O son dakika gelişmesiyle başlayacağız. Bir telefon bağlantısı yapacağız Ankara'dan. Çünkü Instagram'da erişimde bir kısıtlama var. Az önce bir engelleme diye bunu ifade etmiştik ama kısıtlama olduğu anlaşılıyor. Çünkü çok geç de olsa, yani bir 10-15 dakika sonra da olsa bazı mesajların gidebildiğini ya da hikayelerin paylaşılabildiğini görüyoruz. Hemen bir Erce Tren'e bir kez daha soralım nedir son durum diye. Erce?
Osman Girgin, an itibariyle Türkiye'de sosyal medya platformu Instagram'a bir erişim kısıtlaması getirildi. Ancak bu kararla ilgili henüz herhangi yetkili bir merciden bir açıklama yapılmış değil. Yalnızca Ulaştırma ve Altyapı Bakanlığı'na bağlı Bilgi Teknolojileri ve İletişimi Kurumu'nun internet sitesinden site bilgileri sorgulama sekmesinden bir arama yapıldığında 2 Ağustos 2024 tarihinde Instagram'a erişimin kısıtlandığı belirtiliyor. Instagram.com 2 Ağustos 2024 tarihinde Bilgi Teknolojileri ve İletişim Kurumu kararıyla erişime engellenmiştir ibaresi yer alıyor bu sekmeden yapılan sorgulamada. Kararın hangi sebeple alındığı henüz belirsiz. Erişim kısıtlamasının ne kadar süreceği hakkında da bir bilgi paylaşılmadı. An itibariyle Instagram uygulamasına giriş yapılabiliyor ancak uygulama içindeki hikayelere ve gönderilere kısa bir süre içinde ulaşmak pek de mümkün değil. Mesaj gönderilebiliyor yalnızca, senin de az önce belirttiğin gibi. Erişim engeliyle ilgili bir erişim kısıtlaması ile ilgili bir açıklama henüz yok. Ancak ilerleyen saatlerde erişim kısıtlaması ile ilgili bir açıklama yapılması veya ne kadar süreceği hakkında bir açıklama yapılması durumunda da bu bilgileri aktarmaya devam edeceğiz.
Erce Tren'e teşekkür ediyoruz. Bir akıl yürütmeyle bunun ne olduğunu anlayabiliriz. Ancak o da 31 Temmuz'da Haniye suikastı dolayısıyla İletişim Başkanı Fahrettin Altun'un yaptığı açıklamalar, o açıklamalarda şu ifadeyi kullanmıştı. Haniye'nin şehadeti dolayısıyla insanların taziye mesajı yayınlamasını herhangi bir gerekçe göstermeden engelleyen sosyal medya platformu Instagram'ı da şiddetle kınıyorum. Bu çok açık ve net bir sansür girişimidir açıklaması yapıyor İletişim Başkanı Fahrettin Altun. Güne başlarken etiketine de bu konuyla ilgili yorumlarınızdan bahsetmiştik. Bir yorum gönderirsiniz, siz de girip giremiyorsunuz diye. Serkan Saygılıoğlu Bey yazmış. Instagram'a kısıtlama yapılması yanlış bir karar. Çünkü ticari iş yapan çok sayıda insan var. Müşterisi, satıcısı, kargocusu, imalatçısı, ekmek yiyen birçok insan şu an sudan çıkmış balık gibi düşünüyor. Dolayısıyla giremiyoruz ve sıkıntılıyız ifadesini kullanıyor. İletişim Başkanlığı'nın açıklaması bu şekildeydi. Acaba bu yüzden mi bu karar alındı? BTK'da henüz bir gerekçe yok. Zaman zaman mesaj gönderilebiliyor ya da hikaye paylaşılıyor. Ama bir kısıtlama olduğu da bir gerçek. An itibariyle Türkiye'de BTK sitesinde de bu duruyor.